Selam arkadaşlar, bugün size domuz nasıl yani istediğiniz yöne gider onu göstereceğim. Ya sen olmazsın, git. Heh, sen olursun. Bak. Arkadaşlar, bunu istediğimiz gibi kontrol edemiyoruz. Ben mesela bu tarafa gitmek istiyorum, gitmiyor. Ama bakın, elime havuç, yani neydi lan ismi? Çubuğa asılı havuç aldım ve bir yöne doğru şey yapıyorum. Domuz da o yere doğru gidiyor arkadaşlar. Böyle shorts olmasın diye biraz uzun çekeceğim. Arkadaşlar, orada yükselte tıklayınca hem domuzu daha hızlı koşturabiliyorsunuz. Yani elinize havuç almazsanız normalken buraya gitmek istiyor diye yaparsınız ama gidemezsiniz. Eğer elinize çubuğa asılı havuç alırsanız, yani bu oyunda öyle, gerçek ismi ne bilmiyorum işte. Böyle hangi tarafa dönerseniz o da sizinle o tarafa gider. Ama yürümenize hiç gerek yok yani. Sadece döndürüyorsunuz kamerayı. Domuz da o yöne doğru böyle yükselte basınca istiyorsanız daha hızlı falan götürebiliyorsunuz. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz şu domuzu öldürebiliriz. <laughs> Şaka. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videolara, evet çok doğru dedim. Videolara like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.